Anketler nasıl?
Mükemmel.
Mükemmel.
Şimdi benim mükemmel lafım siz bilirsiniz.
Anketler mükemmel.
Yok, mükemmel sözümü bilirsiniz de o yüzden mizahi olarak söylüyorum. Şimdi şöyle.
Buyurun.
Anketler. Şimdi ortalıkta anketler dolaşıyor. AKP %20 bilmem kaça düştü. AKP şöyle oldu, AKP böyle oldu. Yalan. Ya da yalan demeyeyim ama bu arkadaşların, koskoca arkadaşların adamlar %27'lerden bahsedildi biliyorsunuz.
%20'ye düştü diyen var mı AK Parti'ye?
Sonra bu böyle bir gerçeklik yok dediğimizde de o bütün seçmen içerisinde böyle işte kararsızlar dağıtılınca 30 milyon kaça çıkıyor diye. Niye algı operasyonu yapıyorsunuz? Bir. Niye onu baştan söylemiyorsunuz? İki. Artı kararsızlar %15'lerde, 20'lerde, 30'larda çıkmaz böyle bir ülkede. Çünkü bu ülke kutuplaşmanın yüksek olduğu, artı politizasyonun, siyasileşmenin yüksek olduğu bir ülke. Teoriye göre kutuplaşmanın ve politizasyonun yüksek olduğu bir yerde kararsız az olur. Hiç yok değil. %5, 6, 7 var. Ben görüyorum onları, araştırıyorum çünkü. İki, telefon ediyorsunuz 1500 kişiye. Yahu bu telefon eden kimdir, nedir, in midir, cin midir bilmiyor ki vatandaş. Sallıyor. Git yüz yüze, yüzünü göster ona. Elbiseni, bakımlı yüzünü, beden dilini, tatlı dilini, sevgi dolu gözlerini görsün, bir kontak kursun. Yüz yüze yap ve önüne motor gibi soru sorma. De ki efendim bu sandıkta kullandığımız formdur, oy pusulasıdır. Onun renklisini yap. Uzat ona. De ki efendim burada siz oy vereceğiniz particiler, ben bakmıyorum, buyurun. Ya da dijital bir cihazla yapıyorsanız uzatın ona, efendim burada siz işaretleyin. Pusulayı gösterin ona. O zaman %5, 6, 7, 8 civarında kararsız çıkıyor. Cevap vermeyenler de var 3, 5. Oy vermeyeceğim diyen apolitiklerimiz var. Her zaman öyle. Bunlar topladığınız zaman ne çıkıyor biliyor musunuz Sayın Ersoy?
Ne çıkıyor?
Şu çıkıyor. Geçerli oy oranı %85 civarında çıkıyor ya. İşte o çıkıyor karşınıza. Tuhaf bir şekilde ona yakın 1-2 puan aşağısında, 1-2 puan yukarısında geçerli oy oranımız kadar sağlam veri çıkıyor. Onu analiz ettiğinizde de AK Parti birkaç araştırmaya birden bakıyorum. O yüzden hepsini söyleyeyim. %38 çıkan da var, 39 çıkan da var, 40 çıkan da var. Ama
38-40 bandında AK Parti
ya ona bant demiyorum ben çünkü bazı meslektaşlarınız kızıyor.
diyorsunuz.
Şunu söyle diyebilirsiniz tabii ki. Yani o bir analiz. 38. Bu da bir analiz. Bu da değerli, bu da değerli. Yani birini öbürüne yedirmemek lazım. Farklı araştırmalar görüp farklı rakamlar rahatlıkla söylemek lazım.
Milliyetçi Hareket Partisi kaç çıkıyor?
9 küsür. 9 küsür. Şimdi mesela CHP 24 civarında, İYİ Parti 13 civarında. Şimdi bunlar böyle. Bir de burada söylenen başka bir şey daha var.
Yani bugün seçim olsa Cumhur İttifakı %50'yi geçemiyor.
Şöyle, Cumhur İttifakı'nı destekleyen başka partiler de var.
Cumhurbaşkanı'nda da bakalım. Büyük Birlik Partisi var.
Büyük Birlik Partisi var. Yurt dışı oyları biliyorsunuz AK Parti'nin epeyce lehine geliyor. Onları unutmayınız.
Onları saymıyor musunuz anketler?
Türkiye'de yaptığınız ankette Avrupa'dakini sayamazsınız.
Ha, anketleri anladım.
O ilave olarak geliyor. Bir puandan fazla, 1,5 puan gibi geliyor. Bütün bunları topladığınızda Cumhur İttifakı %50'nin üzerinde oluyor. Cumhurbaşkanımızın çeşitli isimlerle anketleri yayınlanıyor bazı kuruluşlar tarafından. Özellikle şuna dikkatinizi çekmek isterim. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyorlar. CHP çevresinde bazı isimleri ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu soruyorlar Cumhurbaşkanımıza ve diyorlar ki şu elin üzerine çıkıyor, şu elin üzerine çıkıyor, şu elin üzerine Kılıçdaroğlu elin altında kalıyor. Bence bu kendi aralarındaki hesaplaşma, Kılıçdaroğlu'nu elimine etme hesaplaşması, kendi iç hesaplaşmalarını Türkiye'nin siyasal gerçekliği diye millete yutturmaya çalışıyorlar.
Ne demek istiyorsunuz?
Bunu ben yutmam. Şu, Cumhurbaşkanlığı, evet, bunun için yapılan bir operasyon bu.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu aday olmasın diye böyle bir anket yapıyor.
Çok açık. Ha, çünkü hayır, şu mevzu kim?
Galiba AK Parti Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını çok istiyor.
Onların kendi kurumsal kararları, AK Parti ona karışmaz. Ama mevzu şu, evet doğru, o dedikleri kısım doğru. Sayın Kılıçdaroğlu'nun %50'ye yakın bir üzerinde bir oyu yok. Bu doğru ama diğerlerinin de yok. O koydukları isimlerin hiçbirisinin elin üzerine çıkan bir hali yok. Hele Cumhurbaşkanımızla yüzlerinden sorulduğunda, tek tek sorulduğunda Cumhurbaşkanımız hepsinde, bütün isimlerde elin üzerinde. Fakat evet ilk turda bitiyor.
İlk turda mı? İlk turda Cumhurbaşkanı Erdoğan kazanıyor mu seçimi?
Evet. Bir de hatırlayınız, bu arkadaşların hepsi ve çoğu şunu söylüyordu. Yani cevap hakkı mesele sorununuz oluyorsun, o yüzden isim söylemiyorum. Çoğu şunu söylüyor, söylemişti. Birinci turda kazanamıyor Tayyip Erdoğan, ikinci tura kalıyor. Orada da işte falan filan. Ne oldu? Ne oldu? Ama bir tanesi, yine isim vermeden söyleyeyim, çıktı dedi ki vallahi ben gerçeği gördüm ama söyleyemedim. Çünkü gerçeği görseydim, yani Tayyip Erdoğan birinci turda kazandığını söyleseydim, gerçeği gördüm, söyleseydim beni mahvederlerdi, paramparça ederlerdi. Demişti ekranlarda bir arkadaş. Böyle devam edersek şunu söylemiş oluyorum. Bu isimleri 100 üzerinden hepsini birlikte, yani kime oy vereceksiniz dediğinizde Tayyip Erdoğan'la takip eden kişinin arasında 2-3 kat fark oluşuyor. İkinci ile arasında 2-3 kat fark oluşuyor. Şimdi ama şimdiden deyip
Nasıl 2-3 kat fark oluşuyor der?
yani 100 üzerinden açık uçlu sorduğunuzda Tayyip Erdoğan diyelim ki A geliyorsa ikinci kişi A bölü 3 geliyor. A bölü 2 geliyor. Aşağıda A bölü 4 geliyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu çok önemli bir veri. Fakat
Şeyden olabilir mi bu? Sonuçta Cumhur İttifakı'nın adayı olarak Sayın Cumhurbaşkanı ismi net ama karşısında bir isim yok.
tam oraya geliyorum. İşte o yüzden bu aylarda biraz daha var seçim satım haline doğru net konuşmak lazım. Bu söylediklerim Cumhurbaşkanlığı formatında söylediklerim Kesin veriler olarak alınmamalı. Çünkü bir tarafın ya da iki taraf olacak bilmiyoruz. Adayları yok. Fakat o iki taraftan, yani CHP etrafındaki taraf şöyle bir şey yapıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nu başkalarını da sorarak onu düşük gösterip hepsinde geçiyorlar. Bence bu, ben öyle net söylüyorum. Kendi iç hesaplaşmalarını, tasfiye operasyonlarını Türkiye'nin siyasal gerçekliği olarak ortaya koyuyorlar.
Kime yönelik tasfiye operasyonu?
Buna benim Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olmasın diye şu olsun şu olsun hazırlıkladıkları bazı isimler var biliyorsunuz. Bunu ben yutmam.
AK Parti'nin yani daha önceki gibi mesela ortak bir aday, çatı bir aday çıkarılması yönünde bir endişesi mi var? Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun çıkmasını mı istiyor karşısında Sayın Cumhurbaşkanı'nın?
Bu Sayın Ersoy,
Yani Millet İttifakı başka bir çatı aday çıkarırsa buyurun.
şimdi yakışanı, şimdi bak bireysel olarak söyleyeyim mi?
AK Parti'den de oy alabilecek bir isim çıkarırsa diye.
Bireysel olarak yakışanı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Çünkü bütün o yükü kendisi çekiyor. Kendisi çekiyor. Birinci hak onundur. Fakat kendisi partisinin genel başkanı olarak yetkili kurullarıyla yapacak olduğu müzakerelerde başka bir isim çıkarıyorsa da çıkarır. Bu da partinin iç işidir, kimse karışmamalıdır. Ama onlar, ben diyorum net bir şekilde söylüyorum, kesinlikle o bir kendi iç operasyonları, orada Kılıçdaroğlu tasfiyesi gibi bir niyet var. Gizli demiyorum, açıkça görülüyor rakamlardan. Ve ben bunu yutmam. Yutmaya kaldırmasınlar.
Şunu söyleyebilir miyiz? Bir sorum daha olacak, bitireceğim, az kaldı. Anketlere göre şu anda, ki bu çok konuşuluyordu, yani AK Parti'nin bir endişesi, kaygısı yok. Erken seçim bile olsa rahatlıkla yeniden pozisyonunu koruyabilir diyebiliyor musunuz?
Yani görülüyor zaten o. Görülüyor da görülüyor.
Efendim?
Bu zaten görülüyor da ben erken seçim isteyenlere şunu soruyorum.
Görülüyor zaten. Muhalefet niye o zaman erken seçim çağrısı yapıyor?
Çünkü yapacak başka bir şey yok.
Peki.
Gerçekten öyle. Yani bir proje söylemezler. Ülkeyi kalkındıracak, uluslararası alanda, içeride, bölgesel. Bakınız yeni bir dünya kuruluyor. Bu yeni kurulan dünyaya dair Türkiye'nin bölgesel güç olma vasfını arttırıcı ve 30 sene 2050'lerde öyle gözüküyor bir kısım çalışmalar. Küresel güç olmasına olacak inşallah. Hep beraber ölmezsek göreceğiz. Benim yaşım biraz ileri, bilemiyorum. Ama yaşayanlar görecek ki amin.
Allah gecinden versin.
Küresel güç olacak Türkiye.
Buyurun, sonra kaç dakikamız var arkadaşlar?
Buna dair ne var? Gençler demiştiniz ona dair.